Ebru Yaşar'ın yanındayız bu kez. Ünlü şarkıcı heyecanlı bir bekleyiş içinde.
Beni dinlemeye gelen bu akşamki bütün misafirlerimizle beraber bir hatıra ormanı oluşturacağız. Ben e, aslında gelen bütün seyirciler e, bir Ebru Yaşar konserinden ziyade hep beraber bir orman yaptığımızı yavaş yavaş duyacaklar ve anlayacaklar. E, çevreye de katkıda bulunacağız aynı zamanda. Ne mutlu bana, ne mutlu dinlemeye gelenlere.
Ebru Hanım, yeni şarkılarınızı ne zaman sevenlerinizle buluşturmayı planlıyorsunuz?
Ay ben de çok aslında çok istiyorum.
Sonbaharda mı yoksa?
Çok sabırsızım, çok güzel şarkılarım var. Ama yeni projeler de olabilir. Ben çünkü böyle yani beklenmedik anda aslında neler geleceğini, hangi fırsatların olacağını insan bazen kestiremiyor. Farklı şeyler olabiliyor. Bakalım yani bekliyoruz. Şu anda birazcık hem yaz konserleri hem herkes tatilde biraz kafa dinlemek istiyor. Tüm besteci arkadaşlar da öyle, aranjör arkadaşlar da öyle. Yazı geçiriyoruz konserlerle. Bahara bakalım yani.
Ve işte Ebru Yaşar sahnede. Türk müziğinin dev ismi hınca hınç dolan konser alanındaki muhteşem atmosferde en sevilen şarkılarıyla çıkıyor seyirci karşısına. Tadına doyulmaz, unutulmaz, duygusal ve hareketli şarkılarından oluşan repertuarıyla Ebru Yaşar Kuruçeşme'yi adeta yıkıp geçiyor o gece.
Geçmiyor günler, bitmez geceler. Gönlüm seni özler, dilim heceler. Geçmiyor, bitmez gönlüm seni özler, dilim heceler. Sahildeyim sahilde, arıyorum sahilde. Bu limanda, bu limanda, bekliyorum bu limanda.